Doritos Yupo Ekşi Yüz Challenge.
Yupo Ekşi Yüz Challenge. Herkese merhabalar arkadaşlar. Yanımda Yağmur var.
Merhaba.
Önümüzde Doritos Risk, Yupo ve Ekşi Yüz var. Bildiğiniz gibi Doritos Risk'in içinde acı, ekşi ve normal var.
Burada da Yupo'muz var arkadaşlar. Keskin nane aromalı acı biber, kola ve meyveli.
Ve de bir de ekşi yüzümüz var. Burada da telepati için bir böyle duvarımız var. Yağmurcuğum hazır mısın? Hadi bakalım kim başlıyor?
Evet, taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
Her zamanki klasik. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Aa, taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ya of ya.
Yes, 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 yes. Gel buraya keseyim. Başlayalım. Çık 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 çık. Evet. Önce ben seçiyorum arkadaşlarım. Şimdi başlıyoruz. Önce hızlı bir giriş yapmak istiyorum. O yüzden bunu seçiyorum. Seçtin mi Yağmurcuğum? Sen seç.
Bence Dila ablam bunu seçmiştir.
Hadi bakalım. Yağmur, aynı anda neyi seçtiğimizi söyleyeceğiz. Hazır mısın?
Evet.
Hadi kaldıralım ya da. Öyle yapalım mı? Hadi kaldıralım.
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Ya of ya.
<laughs> Yağmur'a bunu yediriyorum arkadaşlar. Ye önündekini. Hadi bakalım. Süper. Birinci de ben kazandım. Yesin Yağmurcuğumuzu izleyelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Yes.
Sıra bende arkadaşlar ve bunu seçiyorum.
Tahmin sırası bende. Şimdi arkadaşlar tahmin etmek zorundayım. Yine Yağmur'a yedirmek istiyorum çünkü ben bunu seçiyorum. Hadi kaldıralım Yağmur.
3, 2, 1.
3, 2, 1. Yes! Yağmur yiyor.
Of ya.
Yine Yağmur yiyor. <laughs> Süper. Telepati gücüm çok iyi. Neyle olduğunu söyle. Ekşi mi, normal mi, acı mı? Nasıl?
Acı, çok acı.
Ay!
Of ya. Çok acı arkadaşlar.
Yağmur dilini göstersene.
Dilimi göstereyim bir arkadaşlar.
<laughs> Harikayım. Böyle gidersek bütün hepsini Yağmur'a yedireceğim. Hadi bakalım ben seçiyorum. Bakalım. Seçtim.
Ben de seçtim.
Kaldıralım. 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Yağmur yiyor.
Ya bu ne ya? Kaç el oldu hala ben yiyorum.
<laughs> Bu da acı gelirse yalnız müthiş olur. Ne?
Yani ben bunu hiç sevmedim.
Neyle? Neyle?
Naneli.
Yağmur peki en çok hangisini yemek istiyorsun?
Ben riski çok seviyorum.
Riski mi seviyorsun?
Evet.
Ben de galiba jeliboncu olduğum için yupo seviyorum arkadaşlar. Peki sizler hangisini yemek isterdiniz? Hadi aşağıda bana yorumlara yazın. Hepsini okumak istiyorum arkadaşlar. Ve oyuna devam edeceğiz. Yağmur biliyor. Hadi bakalım ben tahmin ediyorum. Biliyor değil, seçiyor. Ben tahmin ediyorum.
Seçtim.
Seçtin mi? Tamam o zaman. Ben de seçtim. Hadi kaldıralım.
3, 2, 1.
3, 2, 1. Ya yiyeceğim ya. Of, en kötüsü. En sevmedim yani. Bunu bile yerdim ama bu çok kötü geliyor.
Ye bakalım, ye hadi.
Yiyeceğim. Ben hiç sevmiyorum bunu. <laughs> Nedense ekşi yüzü bir türlü sevemiyorum arkadaşlar. Her böyle ekşi yüz challenge'larla falan da hiç hoşuma gitmiyor.
Ben çok seviyorum.
Yağmur biraz seviyor ama neyse ki.
Evet, çok da değil, biraz.
Biraz. Tamam o zaman seçimimi yapıyorum ben. Yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum. Yaptım. Hadi Yağmur.
Ben de bunu seçiyorum. Bence Dila ablam bunu seçmiştir.
Seçtin mi? Hadi bakalım. 3, 2, 1.
3, 2, 1. Ya of ya.
Yiyecek, yiyecek çünkü sevmiyor. Yiyecek.
Hiç sevmiyorum bunu.
<laughs> Hadi bakalım. Ye ve neli olduğunu arkadaşlarımıza söyle. Neli?
Acı.
Acı. <laughs> Üst üste ekşiler, acılar.
Oh.
Hadi Yağmur seç.
Seçtim arkadaşlar.
Hemen mi seçtin?
Evet, ben bugün buna takığım çünkü.
O zaman ben bir tahmin yapayım ve bu diyorum arkadaşlarım. 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Yes! Yine Yağmur.
Of ya.
<laughs> Ya takım dedi zaten. Niye?
Evet, biraz ipucu verdim sana.
Ah, dili de şu an mavi. Bakalım yeşil olacak mı mavi mi? Neli? Normal mi?
Normal bu.
Ay normal gelmeseydi keşke. <laughs> Bakalım şimdi Yağmur'a ne yedireceğim çünkü hiçbir şeyi bilemiyor.
Lütfen artık güzel bir şey çıksın.
Hemen ben seçiyorum o zaman. Seçiyorum, seçiyorum. Bir tane Yağmur'u şaşırtmaca yapacağım ve bunu seçiyorum arkadaşlarım.
Ben de bunu seçiyorum.
Hadi bakalım. Bana mı yedireceksin yoksa ne olacak?
Sen yiyeceksin bence ama.
Hadi bakalım. 3, 2, 1.
3, 2, 1. Ya of ya.
Yağmur ye, Yağmur ye, Yağmur ye. Doritos risk ye. <laughs> Bakalım neli? Çok merak ediyorum. Yağmur'a bütün hepsini yedirmek istiyorum. Acılı mı ekşili mi? Ekşili çıksın.
Öpüyorum.
Ekşi.
Öpüyorum.
Hepsi sırayla geliyor. Hepsi sırayla. Bakayım ben de bakayım. Karışık mavi oldu. Şu an yeşil değil mavi ağırlıklı.
Artık ağzımda ekşi, tatlı, acı her şey karıştı arkadaşlar.
Hepsi.
Seçiyorum ama bak, seçiyorum şimdi.
Eyvah, sıra bana mı geliyor yoksa?
Seçtim.
Seçtin. Yağmur kesin bana bir şey yaptı ve dilimi boyamak istiyor ve bunu seçiyor diyorum. Hadi kaldır. 3, 2, ya hayır ya.
2, 1.
<laughs> Bakalım ne geliyor. Umarım meyveli gelir. Hemen şuradan güzel bir şey seçmek istiyorum ve...
Bir acı ve naneliği bir denemeni istiyorum.
Ha. Nane.
Çok kötü değil mi?
Nane çok kötü. Şu anda oyuna çok güzel bir yenilik getiriyorum. Oyunu daha da kızgınlaştıracağız. Yağmur'la ikimiz de sayı tutacağız. Sayıyı bilen diğerine istediği bir şey istediği kadar yedirecek.
Evet arkadaşlar.
Hazır mısın Yağmur? O zaman ben seçiyorum.
Evet, hazırım.
Yani seçmiyorum doğrusu. Sayımı belirliyorum. Belirledim. Yağmur seçti.
Belirledim ben de.
Tamam. Kaçtı? Kaldır. 3. Yağmur'a istediğimi yedireceğim. Ne yapacağım biliyor musunuz? Madem ki Yağmur çok fazla ekşi yüz seviyor, 5 tane ekşi yüz yiyecek.
Ya hayır ya, 5 tane ekşisi nasıl yiyeyim ya?
Yapacak bir şey yok.
Başlıyorum.
Oyun bu. <laughs> Ağzına sığacak mı hiçbir fikrim yok şu anda. Hadi. Arkadaşlar yalnız ben Yağmur'a bunu yaptım ya. Yandım ben. Kesin 5-5 bana bunlardan yedirecek. 5 tane Doritos. Ay. <laughs> Sığdı mı ağzına hepsi?
Arkadaşlar hiçbir şekilde konuşamıyorum şu an.
Uyuyorum şu an. Panda yapma.
Şişmiyor da. Ben bunu tükürüp geliyorum.
Yandım ben. Bilemezsem şu anda Yağmur beni bitirdi şu anda.
Evet, yandın. Oh.
Tamam. Hadi Yağmur sen belirle, ben de belirleyeceğim. Hadi.
Belirledim.
Belirledin mi? Ben de belirliyorum. Belirledim.
3, 2, 1.
2, 1. Ya Yağmur.
Acı bana.
5 tane Doritos.
Ya 5 mi?
Evet.
Ya of ya, tamam neyse. Yiyorum artık.
Ve evet.
Acı. Şimdi ben yapıyorum ve Yağmur'a çok güzel bir şey yedireceğim. Yani aslında onun sevmediği bir şey olacak. Seçtim.
Ben de seçtim.
Hadi bakalım kaldıralım. 1, 2, 3.
3.
Ya nereden?
Ye ye Doritos ye.
<laughs>
Doritos yesin Doritos. O değil masmavi olacak.
Yağmur. 4, 2 tane.
Ye çabuk çabuk ye. Hem de 2 tane. Büyüklerinden seçer misin? Bir tane. Ben seçeceğim senin. Arkadaşlar benim şansım umarım acı gelir.
Ekşi.
O acı olsun. Kesin normal.
Normal. Ekşi ama normal.
Of ya.
Ne yapıp edip bilmek zorundayım çünkü <laughs> daha bir şey yiyemem artık. Ya ben niye buraya saklandıysam korkuyor gibi.
<laughs> Evet.
<laughs> Hadi Yağmur, seçtin mi?
Seçtim.
Tamam. Ben de şöyle yapacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz uğurlu sayım diyorum ve 3, 2, 1.
Of ya, biliyordum bir daha onun uğurlu sayısı olduğunu.
Ya! Uğurlu sayım beni yanıltmadı. O zaman ne yapıyorum biliyor musun? Uğurlu sayım kadar yupo yiyeceksin.
Ya en sevmediğimden neden söylüyorsun?
Hem de aynı anda yiyeceksin. <laughs>
Ya Dila abi o zaman aynı anda şöyle çıkarıyorum arkadaşlar.
Aynı anda. Hadi 4 tane evet saydım. Hadi. Ye. <laughs> Çok değişik. Meyve, nane, acı, ekşi her şey var şu anda. Bunu diyorum arkadaşlarım.
Bence bunu dedi.
Hadi o zaman. 3, 2, 1.
2, 1.
Ya 3 tane plan demiştim, 5 tane.
İşte. 5 tane yupo.
Ya ben de 5 tane.
Aynı anda nasılmış nasılmış bir gör bakalım nasılmış. Bana orada 4 tane yedirtti arkadaşlar, çok kötüydü yani.
Ben yine ona 5 tane yupo yedirecektim ama yediremedim. Kendim yiyorum şu anda.
Şu an midemde nane, acı, ekşi böyle bir sürü bir şey karışmış.
2, 4, 5, 6'yı seçmişim ama onu yiyemem yani.
Hadi.
Ay,
Evet, çok kötü.
Kendi tuzağıma kendim düştüm. Çok üzüldüm.
Cry cry cry.
Aslında Cry Yağmur. <laughs> Ben değil o.
Şimdi.
Şimdi sen seçiyorsun, ben tahmin etmeye çalışıyorum. Hadi bakalım. Seçtin mi?
Evet.
Hadi ben seçiyorum. 1, 2, 3. Yine ben yiyorum. Ne yiyeceğim?
Ekşi.
Hayır ya.
Evet, 4 tane.
Ya hayır ya.
4 tane aynı anda. Oo, nasılmış, ben 5 tane yedim ama. Hadi çabuk aynı anda.
Aynı anda atıyorum zaten.
Hayır, şey at böyle <laughs> şok diye at.
Yiyemiyorum ben.
Yardım ederim sana.
Ya bu yok.
Hadi aç ağzını. Aç. Yedin mi? Senin betin mezun yapmış arkadaşlar, suratı sarıya dönmüş. Gerçekten yapamıyormuş ya. Ben yaparsın diye düşünmüştüm ama.
Yaptım ama zar zor yaptım.
Bu benim hoşuma çok gitti bu arada arkadaşlar. Kendimi durduramıyorum.
Risk yiyor arkadaşlarım böyle bir şey.
Aa, bu ne?
Arkadaşlarım videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Çünkü bizim için beğenileriniz çok değerli. Sizleri çok seviyoruz Dila Kent ailesi. Hoşçakalın.